Neymiş?
Kiralık var şunu.
Çok iyi.
Ama emlakçıdan mı sahibinden mı? Ne? Emlakçı.
Emlakçıda.
Olsun, arayıp tehdit edin. Bize çalışın zam
<laughs> Tamam, şimdi bu gerçekten şok edici ve çok hoşuma giden bir haber Gujan.
Aslında biz bundan birkaç video önce de bahsetmiştik iş buraya gelecek diye.
Evet.
Sözleşme kiraları piyasa şartlarını aştı. Haberin başlığı şu. İçeriği bu. İçeriği ise şu arkadaşlar. Kontratı süren kiracılar ile boş evlerdeki zam makası açıldı. Yani siz halihazırda otururken bugün %50 civarında bir zam yapmanız gerekiyor. Kira kontratınız yenileniyorsa ve bu zammı yaptıktan sonrasında aslında zam yapmayıp taşınsanız daha ucuza ev bulabiliyorsunuz kiralıklarda. Öyle bir raddeye geldi. Ki bu geçen ayda benim işte bir tanıdığımın da başına geldi.
Evet. Direkt rakamlarla söyleyelim daha rahat olacak.
Burada Kültür Mahallesi'nde 17 bine oturuyor. Zam yapıp, yani yasal zam oranıyla zam yapsa 23 bin lira çıkıyor. Ama çevrede gene 17 bin lira eşyalı 2+1 kiralık daire hala var. 17 bin, 18 bine. İşte ne yapacağız diye bana danıştıklarında dedim durumu anlatın mülk sahibine. Hani normal mantıklı bir insansa zaten bunu görüp kabul etmesi lazım. Siz çıksanız gene 17'ye 18'e kiralayacak. 20 önerim. Siz taşınmakla uğraşmayın. O da bunu mantıklıysa kabul eder ki mantıklı bir insanmış, kabul etmiş. <laughs> Yani çünkü çıksa da 23'e 24'e kiraya veremeyeceksin. Gene 17 bine vereceksin hatta.
Doğru.
Bu %25 yasağının yanlış dönemde kullanılmasının sonuçları aslında bu. Durum bu şekilde.
Yani geçen yıl sonunda, hatta bu yıl başını da kapsayacak şekilde getirilseydi belki o zaman herkesi tatmin eden bir sonuç çıkacaktı ve krize dönüşmeyecekti belki. Artık bu şok halini çok yaşayacağız çünkü çok hızlı bir de çok baskılandı kira fiyatları, sonra birdenbire çok hızlı arttı. Hani şimdi de artık normalleşmek zorunda, yapacak bir şey yok.
Öyle.